Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Cavanşir. Bugün Ottoman Wars'ın ee, kaçıncı bölümü oluyor? yedinci bölümünü çekiyorum. Evet, yedinci bölümünü çekiyorum. Uzun zamandır video çekmiyordum çünkü hastaydım. O yüzden şimdi be-, belediye binası, merkezi bina sekize geçtik çünkü yükseltmeye artık savunma binası, depo falan kalmamıştı. Bugün hem yeni düzeni yapacağız hem de biraz savaş falan yapacağız. İlk önce bu, e, ganimetimizin yarısını bağışlayalım. Çünkü hemen depolarında dol-, dolacak. Saldırı yaptığım an dolacak. Şimdi tümünü topla. E, toplama diyor, tümünü topla. Koy bunu. Daha sonra altın depoları. Buradan da erzak depoları. Şu şekil koyalım. Doğru oldu. Evet. Daha sonra yeni gelenleri de koyalım. Yeni gelen depoları da. Nerede yerler? Ha. Biri burada. Biri burada. Şimdi bunların etrafını bir kapatalım. Surlar nerede? Surlar. Ha. Aa. O zaman sonra yaparım düzeni. O, diğer binaları yükselttikten sonra. Bu arada bir arkadaşımız yorum yazmış. Montajı unutmadıysam yorumun resmini koyarım ekrana. Onun e, hesabını da bak arayalım bakalım. Yandaki ekrana bakayım. Biri Halil nokta G S bir hesabı bu. Bu arada arkadaşlar siz de oyundaki isminizi yazabilirsiniz yorumlara. Bakalım geldi mi? Ha, işte bu. Ee, şehrini inceleyelim. Bakalım. Oo, bayağı iyi bir oyuncuymuş. Ha. Belediye binası on. Harika. Şimdi diğer hesabını arayalım bunun. Tosko Param Beyliği. Kendi kurmuş beyliği. Beyliğin seviyesi benden biraz yüksek sadece. Ama kupası bayağı bir yüksek. Pu- puanı daha doğrusu. Şimdi nokta Halil nokta G S nokta. Aha. Şimdi aratalım. Bu kez düşük kupalarda geldi. Ha. İşte Beyliğe inelim. Beyliğden bakalım. Ha, bu iki hesabın ikisi de buradaymış. Böyle bir hesap da var. Ama yazdığı yorumda o hesabın onun olmadığını söylemiş. Sancaktar. Enis de var. Bayağı bir hesabı varmış bunun. Beyliği on bin kupa. Oo. Şimdi burada Enis yazalım. Bakalım. En iyisi. En iyisi. Bu sanırım onun bir diğer hesabı. Ay çıktım yanlışlıkla. Enis ara. Çıktım bakalım. Aha. Bu da başka bir e, şeyde. Adı nedir? Beylik'te. Bu hesabı bir de bir girip bakalım. Ha, bu da belediye binası dokuz. Bunda on olmasına az kalmış. Bir hesap daha var. O hesabı da bakalım. Baya güzel hesaplar var. Hmm. Halil Gökkaya. Benden bile iyi oyuncusun. Benden daha iyi oyuncusun ya. Hmm. Böyle yazmış. Daha sonra böyle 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 Sancaktar Sancaktar daha sonra böyle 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 böyle. Aha. Bu hesabına da bakalım. Sancaktar. Aa, çıkmadı. Hmm. Neyse. Yani benden daha iyi oyuncusun. O kesin. Şu an. Evet. Yorumunu da şimdi montajda unutmadıysam bırakırım ekranda. Şimdi ordumuz bu. Bir savaşa girelim. bir milyon, bir milyon. Aha. Clash of Clans'taki büyü olsaydı burada bir güzel olurdu. Ama Ottoman Wars gerçekçi bir oyun.
Öyle gerçeğe uygun olmayan şeyler yok burada. Aha. Bunları da bıraktık. Bunları da oradan halletsinler. Hekim de bundan sonra savaşlarda yapacağım. Hekimli savaşlar. Çünkü böyle çok da iyi olmuyor. Siz oradan onu halledin. Havanları, daha doğrusu humbaranları hızlıca halletseler, bir de mancınıklar iyi olur. Hmm. Birinci Murat. Bozkurtla. Hmm. Bu arada beyliğim e, üç bin kupa olmuş. Bayağı bir iyi. Rohan çok iyi bir oyuncu ve beyliğe de fazlasıyla önem veriyor. Sancak savaşlarını hep yapıyor. Yönetici yaptım. Bir daha verebilsem ona kaynak falan da verirdim. Asker falan e, destek istemiyor. Destek istese asker de verirdim ona. Ben destek isteyeyim, destek kalsın. Diğer hesabıma girdiğim zaman destek gönderirim. Ha, aldık sayılır. Hmm. Hatta fazla oldu bile askerler. Ha, üç yıldız. Bakalım kaç kupa gelecek. Bir sandık verdi. Haydi bakalım ne kadar. yirmi dört mi ya? yirmi dört ne be? Haydi. Uuu, akçı geldi. Bir tane ekim. Fil almayacağım. Bunları alacağım. İki, iki tane yeter. Bunlardan da bayağı bir fazla var ya duvar yıkıcı. yirmi ne ya? Oha. Bas gitsin. yetmiş buradan. Bir dakika, bunları azalt. Azalt azalt azalt. yedi. Ya bunlar kalmadı. Ve bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Sancak'a bakalım. Ha, yeni savaş gelmiş ve Rohan yine saldırı yapmış. Bakalım. Evet, hep Rohan saldırı yapıyor ya. Başka başkaları saldırı yapmıyor. Ben dahil. Bakın burada da bak mağlubiyet yok. Aa, burada sanırım altmışlarda başka biri savaşlara katılmış. Bu, bu yine yetmiş beş. altmış altmış beraberlikler de olmuş. sıfır sıfır. Büyük Osmanlı İmperiyası.
Evet. Bunda da yirmi, kırk beş. Karşı taraftan saldırı yapan yok. Biz tarafta da belediye binası üç olan yok. Şimdi belki bu bozkurttur, odur, budur. Bunlara saldırı yapabilirler. Belli değil. Burhan bir bağış atsan, eğer bu videoyu izliyorsansa bağış at arada. Bağış diyorum ya. Destek iste, sana asker göndereyim. Destek iste arada. Fil falan gönderirim diğer hesaptan. Evet, video ne kadar oldu? dokuz dakika. Köy düzeni de yapalım ya. Köy diyorum ya, şehir. Şehrimizin düzenini de değiştirelim. Aha. Bu buraya. Buraya. Bu da oraya. O oraya. Bu da oraya. Hı hı. Biri buraya. Biri buraya. Aha. Şimdi o yeni olan depoları da koyalım. Yeni gelen depoları işte biri buraya, biri buraya. Şimdi surlarla etrafını kapatalım. İlk önce bu aralarda, daha sonra ya da sonda koyarım ya tuzakları. Evet. Duvarlarla kapatalım. Merkezi bina çok önemli. Merkezi bina yık-, yıkılmadan ikinci hilal kazanmak mümkün değil. Clash of Clans'ta da böyle, burada da. yüzde doksan dokuz bile yapsanız, sadece me-, merkezi bina bile kalsa yine de ikinci hilat alamazsın. Mutlaka ikinci hilatın olmalı. yüzde ellide bir hilat kazanabiliyorsan eğer merkezi binayı yıkmamışsan. Yok, merkezi bina yıkılmışsa yüzde ellide ikinci yıl, yıldızı, ikinci hilatı veriyor. Bunu da buraya koy. Aha. Bu aralara da bir tane koy. Buraya, buraya. Şimdi buralara da top koy. Daha sonra bir tane top kaldı. Onu buraya koy. Başka, başka, başka. Bir tane top buraya. Bir tane mancınık buraya. Bir tane humbaram buraya.
Evet. Bir tane de humbaram buraya. Bir tane top buraya. Bir tane mancınık buraya. Buraya bir okçu. Şimdi bunların aralarını biraz azaltalım da. Diğerleri de koyalım ortalara. Seni buraya koy. Sen biraz böyle git. Buraya da bir tane koyalım. Daha sonra buradan bunu koyalım. Daha sonra buraya bunu koy. Başka savunma binası kaldı mı? Hayır. Savunma binası kalmadı. Şimdi geri kalanı sur. Surlarla kapatalım. Neden görmedim? Ha. Surlarla kapat. Şunu şöyle yap. Aha. Bak düzeldi. Görmüyorum ya. Aha. Böyle de çok garip görünüyor. Ha. Aha. Buradan da bir tane böyle dönder. O surlar ha da arttı bile. Tamam, buradan şu surları şöyle. Böyle buradan değil de kaldır. Mesela bu buraları şöyle yap. Kapat. Çünkü onların bir manası yok. Orada boşluk kalıyor. Bunu kaldır da bunun humbaranın yerini değiş. Ee, hani okçu burada. Aha. Buradan şöyle. Buradan da şöyle. Aha. Mancınık da çok önemli. Humbaranla aynı işi görüyor. Um, Humbaran gibi alan hasar veriyor. Daha sonra burada mancınıkla bunun yerini değiş. Bir tane bunları buraya al. Bir kademe. Mancınık gelsin buraya. Burada neydi? Bu köşeye ne koymuştum? Evet, okçu binası. Böyle. Araları kapat. Aha. Oldu mu? Oldu. Ne kadar kaldı? Oo, bayağı bir kalmış ya. Uf. Sur arttı ya. Çok arttı.
Hmm. Bir de şu duvar yıkıcıları e, yönlendirmek için. Hani onlar duvar yıkıcı gönderiyorlar ya bazen. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Böyle yapalım. Köşelere gitsinler. Daha sur arttı da elimizde. Merkezde de çok bir işlevi olmuyor. Burada hiç değilse duvar yıkıcıları oyalar. Ha. Olmuyor. iki, üç. iki, üç. Aha. Burada, burada da bir tane. Ha. bir, iki, üç. Buradan da böyle bir, iki, üç. yirmi bir, yirmi bir, dört köşeye. Her köşeden beş artırabiliriz. Her köşeden dört artıralım o zaman. bir, iki, üç, dört. iki, yok, iki artıralım. Toplam dört. Ha, öyle olur. bir, iki, üç oldu. iki, he. bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, he. Aa, bu köşeyi yapmamışız ya. dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. He. Aa, buraya yetmedi. Neyse. Bir şey olmaz. Biraz yamuk duracak da. Bir şey değil ya. Şimdi bu köşelerin etrafını şöyle şunları kapatalım ki askerler bunlara yönelsin. Ha, Bumbaran da oradan onları düdüklesin. Şunu şöyle mesela mesafeli koyalım. Şöyle mesafeli mesafeli. Bunlara yönelsinler. Askerler oyalansınlar. Buradan bu. Buradan bu oyalasın. Buradan da bu oyalasın. Buradan bu oyalasın. Buradan bu oyalasın. Burada da bu oyalasın. Bu oyalasın. Burada bu oyalasın. Bu oyalasın. Burada bu oyalasın. Böyle yap. Ha. Şimdi tuzaklar. Evet. Her köşeye bir tuzak. İlk önce bomba tuzağı.
Ya da lazım. Gerek yok ya. Oralara gerek yok. Onun yerine buralarda yapalım. Şurada mesela. Burada da bir tane. Buralara mesela çukur. Buradan gelirlerse çukura düşsünler. Çukur. Çukurova. Bir tane bomba buraya koy. Kazıklar. Kazıklayalım onları. Muhtemelen buralara yönelirler de. Pek sanmam ya. Şimdi aa, buralara koy. Şöyle şu aralara. Şu aralar boş kaldı. Sonra bu araya. Ay. Ha. Başka bu ara. Başka da kalan bir taneyi de buraya koy. Evet. Tamam. Düzenimizi değiştik. Uy. Orada hazır mı? İkinci saldırı yapalım. Evet. ikinci saldırıyı da yapalım. Biraz depoyu boşaltalım sonra. bir milyon, bir milyon. Aa, evet bu olur. Bakalım. Merkezi bina sekiz. He. Beni aşar bu. Bu beni aşar. Bu olur. Hmm. Bakalım, bakalım. Bunlar da benim yaptığım gibi. Duvar yıkıcıları oyalamak için. Duvar yıkıcılar onlara yönelecek. O yüzden duvar e, yıkıcı boşa gidecek. Burada gönderirsem evet doğru yere gitti. Tekrar gönderirsem içeri gider misin? Hayır. Ama orada az önemli değil. Yani orada lazımdı. En sonunda orada lazım olacak yani. Buradan bunları da gönder. Buradan üç tane okçuyu. Buradan da elli dört tane normal okçuyu azabı. Geri kalanlarını da buraya. Aha. Şimdi alsınlar bakalım köyü. Bu arada arkadaşlar hala hastayım diye sesim biraz kötü gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Bakalım savaş nasıl gidecek.
Evet. Merkezi bina gitti. Bu taraftakilerin hepsi ölmüş. Sadece bu tarafta kalmış. Hekim sayesinde. Orada da okçular ölmüş ya sadece. Ee, azaplar ölmüş, atlılar kalmış. Onlar da canı yüksek olduğu için. Evet. Evet, bitti. İki yıldız. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.